Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serimize devam ediyoruz ve yanımda Yunus var. Niye buradasın Yunus? Sebep ne lan? Sebep?
Onun dibimde bir şuraya akıllıca bir başladı, ben de kafamı kırdı.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Minecraft'ta Sezon 2 Survival serimize devam ediyoruz ve yanımda Yunus var.
Allah vallahi çekiyor.
Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yunus'un kanatları havalı. Değil mi?
Oo.
Kılıçda vurmadı, merak etme. Arkadaşlar bu arada ne yapacağız biliyor musunuz?
Hı? Ende gidecek.
Yunus End'e gidecek. Ben de burada çiftlik yapıyorum.
Sen de geliyorsun. Yok, sen de geliyorsun.
Ya çiftlik yapayım artık.
Mete vallahi orası bitmez. Ondan sonra ben de çiftliği yaparım.
Tamam, ben de gidiyorum. Ben gidiyorum o halde. Ama bundan sonraki bölümde her zaman şey yapacağım yani. Yapılara başlayacağım ben.
Yaparız yine, dur. Hadi gidelim.
Arkadaşlar hatırlarsanız ki aman konuşamadım. Survival serimizde hani bizim 14. bölümde herhalde o bölüm.
Bende de dünya yeni yeni yükleniyor lan.
Niye lan?
Hani ben şeyde kaldım.
Ha doğru ya, 14. bölümde miydik neydi arkadaşlar? Oraya bir saat violin şarkısı mı ne koymuştum. Buradan ismini ne şu? Lan Yunus ne kadar trollüsün ya.
Geliyorum, bekle lan.
Ben sana daha önce geleceğim.
Yetişemedim.
Dünya. İsteyerek gitmedim ama ya. Ya saymam ben bunu.
Mete yiyecek var mı lan senin elinde?
Ana ne güzel.
Havuç varmış bende.
Onun şey yok ki Yunus. Şey zorluk açık değil.
Ha niye? Ha dur, o endi yaptık. Meşale var mı yanımızda? Ha şey aldık. Ha, burası. Hop 17 tane varmış lan, ne yaptık?
Oha öldüm lan. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Gel.
Yunus.
Gel.
Havalı Yunus.
Meşale var mı sende bak?
Yok. Maalesef.
Oha kas burada.
Oğlum senin sayende benimki de kasıyor. Kasıyor ha, tamam düzeldi.
Chest'te de yok mu?
Yunus ben şuraları kazıyorum o halde. Arkadaşlar. Aman. Heh. Şimdi arkadaşlar bu end farmı da yapacağız şimdi bu bölümde. Biraz daha ilerleteceğiz. Fakat bu bölümde bitireceğini ima edemeyiz. Çünkü belki bitmeyebilir. Videonun sonunda kadar izleyin o yüzden.
Tabi.
Yunus'tan da beceri var. Değil mi Yunus?
Bir saat yaparım.
Saat mi? Hiç uğraşmasak yani bayağı bir uzun sürüyor yani. Haydi. Haydi. Da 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 da. Dit. Yunus'ta ne oluyor yani? <laughs> Yunus.
Şunu da alalım. Heh.
Nasılsın?
Vallahi iyi.
Vallahi adamı çarpılacak.
Nasıl oğlum, kötü mü?
Evet.
Evet ben kötü.
Mikrofondan uzak durma lan, gel buraya.
Gelin la buraya.
Oğlum yürü git ya. <laughs> Ne biçim insansın yani. Dün hardcore serini gördüm Yunus. Hardcore bir tane video çekmiş. Onu montajlayıp attım.
Evet.
Çok güzel montajdı gerçekten. Malzemem yok dedikten sonra bir hüzün şarkısı.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah.
Şu an dıtlıyoruz arkadaşlar bu videoyu. Dıt.
3, 4, 5. Dıt bitti, dıt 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 bitti, dıt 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 bitti, dıt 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 bitti.
Bu çocuk çıldırdı.
Mete ne zırvalıyorsun lan sen?
Ya bu çocuk çıldırdı ya. Allah. Oğlum bu ilk ayak basışım da bir tuhaf biliyor musun Yunus? Hatırlarsan ilk girdiğimde de aşağı düşüyordum. Yunus da.
Biz şimdilik şey yapak mı lan be?
Yunus.
Hı.
Bir baksana bir.
Bir dakika. Neredesin ki? Ben ta neredeyim lan?
Yunus. İşte gidiyorum. Böyle bir şarkı söyle yapacağım bunun arkasına. Yunus bir bak bir.
Mete geliyorum, ben de çıktım.
Bak, bak şimdi. Geber.
Geliyorum ulan. Ben de ender gözü vardı ya. Niye uğraşıyorsan?
<laughs>
Oha, ta nereye gittim? Oha, ölüyorum Mete.
Niye?
Vallahi bloğun içine sıkıştım.
Ya manyak ya bu çocuk.
Ay. Mete ölüyor. <laughs>
Arkadaşlar bu arada biz şey yaptıydık video dışında.
Ne? Oynayalım.
End kulesine basmıştık.
Ha evet arkadaşlar.
Ondan kanat yoksa <laughs> biz söylemeyi unuttuk ha.
Yok lan, videoda değil miydik biz orada?
Ondan videoyu silmiştik yani kötü çıktık diye. Çünkü yüzüm kötü gözüküyordu. <laughs> Yunus da oğlum sanki videoda facecam'la oynuyor ya diye der ki.
Ha hele şükür çıkabildim.
Sen neredesin ki şu an?
Yer altına uçmuş.
Vay terbiyesiz vay.
Çıktım. Oha.
Ne oldu lan?
Şeye mi gitsek lan?
End City'ye mi? Yok. Arkadaşlar biz oradan bayağı bir meyve topladık ha. O çiftliğimizi de o bölümde yaptık. Fakat gerçekten çok zırvaladık o bölümde. Oo.
En az herhalde videonun kaç dakika diyeyim, 30 dakika olduysa.
30'da kesin 30'da trolle geçti. Trolldük biz, troll.
Mete bak üstündeyim.
He. Ne? Yo, üstümde değilsin.
Yanlara bak. Geliyor yavaş yavaş.
Bakamıyorum. Şu an şey topluyorum. Bu arada
Mete arkandayım.
Bibim. <laughs>
Oğlum yürü git ya. Ne kadar da zırvaladık yine bölümü. Yunus bu bölümde saymıyoruz biliyor musun? Yunus?
Hı.
Ne oluyor?
İyi vallahi ne oldu? Mete.
Hı.
Ne örüyorsun lan?
Oğlum şu an kasıyor bende biliyor musun?
Senden niye kasıyor, bana niye kasıyor? Topla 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 topla.
Oğlum bende bayağı var biliyor musun bir de?
Sende var mıydı?
Hı.
Bende hiç yoktu, ben hepsini harcadıydım.
20 tanesini şeye koydum. En şey yaptık yani meyvelerini falan ektik ya.
Hı. He, oraya koyduyduk.
Oraya koy dedim. Bir de buraya gelince şey yaptım.
Ben oraya üstünde koyduydum.
Bayağı bir topladım.
Sen video dışında toplasana oğlum.
Niye?
İşin yok zaten.
Var var.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu mini seri olarak mı devam etsin yoksa bitirelim artık bu seriyi, sevmediniz mi?
Hadi. Devam devam.
Sevmediniz mi?
Devam devam.
Tamam tamam. Bu arada kaç stack olmuş da bende? 1, 2, 3, 4.
Dört
4 stack olmuş, bir de 12'lik var. 12. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönüp bakmadan. İşte
Şikayet etmeden. Mete mallaşmayalım.
arkadaşlar bu espriye soğuduk artık espriden.
Ne diyorsun adam?
<sighs> Lan yanlışlıkla blok koydum.
1, 2, 3,
Yunus bu kaç sezon sonra biter lan?
500 sekiz.
Bu arada arkadaşlar bunu biraz daha uzatmayı düşünüyoruz ha. Biz hatta şehir kurmayı düşünüyoruz biliyor musunuz mu?
Burayı silmek.
Evet buraya da. Buraya end farmını dikeceğiz ama.
Tabii oğlum hem de kocaman yapacak.
Yunus bunlarla uğraşacak, ben de şey yapacağım yani. Çiftlik falan yapacağım bir dahaki bölümde.
Ben farmarla burada gelsin gelsin.
Yunus sen farm konusunda benden daha çok bilgilisin. Ben de modlarla ilgili çok fazla bilgiliyim.
Aferin sana.
Yani ben Crazy Craft videosunu çekiyorum mesela arkadaşlar. Bu arada bayağıdır Crazy Craft gelmiyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama isimle gelmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar evet arkadaşlar.
Yunus yine trollükleriyle bizi şaşırtıyor.
Acıktım lan ben.
<laughs> Gerçek hayatta biliyor musunuz arkadaşlar? Yok zorluk <laughs> değil, açık değil. Çocuk acıktı ya, yazık. Yazık, sana bir sandviç getireceğim Yunus buraya.
Getirmesin topsun.
Yok. <laughs> Sandviç getirecekmişim ha. Sandviç getireceğime. Geçir.
Kendimi öldürürüm de.
Yok canım.
Değil mi?
<laughs> Şaşkın şaşkın bakıyor.
Delirmiş la bu oğlan. Yazık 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 yazık.
Bak buraya Sat Violin şarkısı koyarım. Üzümlü şarkı. Arkadaşlar bu arada biz artık ne yapacağız biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum vallahi. Keşke ben de bilseydim.
Gidiyordum lan aşağı. Ana kırdı. Yunus da keşke gitseydin ya. Niye gitmedin ya? Niye ya? <laughs> Diye kendini sorguluyordur şu an. Sorguluyor mu Yunus?
Tüh. Tüh tüh tüh.
Oo, terbiyesiz. <laughs>
Sen de oralar koyuyor musun lan?
He.
Ben de topluyorum.
Sen topla. Şu an hiperaktife bağladım diyecektim. İki tane yanlışlık koydum. Ana baltayla kazıyorum la bunları da.
Mete geliyorum ben de yanına.
İki tane baltayla ben de baltayla kazıyordum la da aynı.
Şunları da toplayayım. Ben de geleyim koyayım. İnşallah altı biter, daha üstü de var.
Öyle ya.
Ama bu kadar büyük olmayacak üstü la.
Oğlum World Edit'i kullansaydık ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar Yunus'un inadı yüzünden bu kadar şeye katlanıyoruz ha. Yunus World Edit'i kullanalım. Yok. Niye? Çünkü biz survival oynuyoruz ya ondan <laughs> diyor.
Evet.
Oğlum World Edit'te survival işi.
İşte Mete'nin dediğinde.
Oğlum değil misin yani? Ya oğlum şu ender gözünü atma. Ender incisini atma la.
Aşağı düşüyorum herhalde.
Ne yaptın lan? Aa, aşağı düştü Yunus.
Sana doğru. O da mı aşağı düştü? Aşağı düşünce beni ışınlamıyor, o gidiyor.
At bir daha.
Bitti ki.
<laughs> Çanta.
Bayım şey de var. Yok lan. Ender gözü var, yoksa ölürsün Mete.
Ne diyorsun lan?
Ölmek mi istiyor? Hı hı hı. Atayım mı? Fırlatayım mı?
Oğlum boş ver.
Mete.
He. Oğlum atma la.
Atmadım. Vallahi bak vurmadım bilerek.
Ya. Oğlum yanıyorum zannettim ha. Burada çalışıyoruz ya. Hepimiz mağduruz. Yunus da diyecek ki mağdur kelimesinin anlamını biliyor musun? <laughs> Ben de diyeceğim ki bilmiyorum. Ha, bilmediğin kelimeler niye konuşuyorsun lan <laughs> diyor.
Evet ağzına bir daha biraz sonra.
Bir daha benim şeyim bitmiş la. Ender taşlarım bitti. Bana biraz ender, ama
Gel.
yazık bana değil mi? Yazık.
Yazık yazık.
Yazık çocuğa.
Allah yardım etsin abi.
<gasps> Vallahi gidiyordum daha yeni.
Vallahi aşağı inerken okladım seni.
<laughs> <laughs> Vallahi içime sektim daha yeni. Guinness Rekorlar kitabına gireceğim birazdan Yunus. Guinness Rekorlar kitabı. Girdir beni içine. Nefesimi fazla tuttuğumdan dolayı.
Nefes de 5 saniye bile tutamıyor.
Yok da öyle değil. Çok fazla korkan insan gibi. <laughs> Şöyle bak, hamam böceğini görünce. <laughs>
Allah Allah.
Yunus korktu da. Yunus korktun lan. Yunus burayı kapatmak için neler gerekiyor biliyor musun? Uğraş. Yetenek.
Hiçbir şey.
Yetenek gerekir.
Evet, yetenek gerekiyormuş arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mete'yi öldüreceğim arkadaşlar.
Ahmet abi.
Evet arkadaşlar.
Yunus.
Düşürdüm.
<laughs> Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkama dönüp bakmadan.
Yok canım, canım, canım.
İşte
Bir zorluğu açsana, bu da doğuyor mu diye bakacağım.
cici. Doğuyor tabii ya.
Bir bak, bir bak, bir aç.
Hatırlamıyor musun, zombi geliyordu.
Tamam bir aç. Ben buraya ışık koydum ya, burada belki doğmaz.
Şimdi full açacağım. Çocuk geberecek ya. Bitti mi Yunus?
Yok bende var da.
Ne kadar var?
464.
Bir tane bitti benim yine. Ben toplamaya gidiyorum.
Gel gel vereyim. Elimdekiler bitsin, ikimiz gideriz.
Bir. Bir, iki. Oha, 37'lik verdi bir de.
Bende de iki istek var.
İyi tamam. En azını bana veriyorsun ki kendisi daha fazla doldursun diye. Çorbada tadı tuzu onda olacak hep.
Mete bir zorluğu aç diyorum ya.
Ya tamam, korkuyorum ben. Şimdi arkadaşlar beni gaza getirecek, bir de full açacağım. Çocuk ölecek.
Fullü de ben size gösteririm full aç da.
<laughs> Yunus da ölecek yani. Çocuk. Şuraya bitir. Şu üstümdeki istekler bitsin, ondan sonra açacağım ben. Allah, gidiyordum ben. Yunus. Yunus.
Ne?
Yunus. <laughs> Çizik mı da bitecekti lan. Daha yine koydum ya. Yunus bende 22 tane kaldı. 22.
32 tane.
Bitti bitecek. Koydum ve bitti.
Bekle biraz, bir bekle, açma bir dakika.
Açıyorum zorluğu.
Aç.
Açtım. Ne izledi şu an? Ha bak doğdu bile.
Şeyler doğdu da bak. İyi ki buradan doğuyorlardı la. Işık koydum doğmasınlar diye. Tamam şeyler doğsun yeter işte.
Lan Yunus şey geliyor, zombi geliyor.
Yemin et.
Şaka. <laughs>
Tamam. Aha Creeper şu orada da doğuyorlar.
Ben sana demiştim.
Mete o tarafı da ışık koyak biraz.
Tamam.
Dur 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 dur. Zorluğu mu kapatıyorsun?
Evet.
Heh, tam da şeyi öldürdü lan. Şuraya da bir...
Oyunun sesi. Oyunun sesi yok biliyor musun? Oyunun sesini açmamışım. Arkadaş yok lan, açıkmış. Şimdi şunu kapat.
Şurada doğuyor.
Klasik. Yunus şu an çankım 4 biliyor musun benim? Tamam ben gidiyorum Yunus şimdi.
Sen git de ben şuraya biraz daha ışık koyayım.
Şimdi arkadaşlar yani böyle gideceğiz biz end farmına. End farmını falan yaptıktan sonra biraz daha farklı farmlara gireceğiz yani. Bulduğumuz zombi spamları, creeper spamlarını,
Creeper'ı bilmiyorum da
Yunus şey var.
okçu ne?
Yukarıda şey var. Adı neydi onun?
Ne?
Şu. Hani şu şey var ya hani End Dragon'u dolduran canı.
He.
O var.
Ana. Ama boş ver.
Kırayım mı? Yunus biz burayı bayağı açmışız ha.
Oğlum buraya yer altında bir şey mi yapsam?
Yeraltı serisi yeniden buraya. Bu arada arkadaşlar yeraltı serimiz bitti maalesef ki. Maalesef ki.
Bölümü bulamıyoruz.
Kafa karıştı. Hayır. Gitme diyemedim. Söyle. Hiç diyemedim.
Niye diyemedik?
Bu arada arkadaşlar Survival serisi
Terbiyesiz. Allah Allah Allah.
2 günde bir gelecek arkadaşlar. Çünkü bundan sonra ama arkadaşlar yani bundan sonra mı? Yok şeyde 15. bölümde geldikten sonra gelecek böyle. Yani arkadaşlar umarım beğenirsiniz yani Survival serimizi falan. Çünkü arkadaşlar
Hiç yorum gelmiyor arkadaşlar. Biraz da yorum atın bakalım ne istiyorsunuz, ne yazın.
Yunus belki akıllarına gelmiyordur Survival'da fake. Fake ne lan?
Yo şey hardcore Minecraft'ta da atmıyorlar.
Oğlum hardcore Minecraft'ta çok mu biliyorlar sanki?
Bilen vardır kesin.
Mesela ben. Hardcore serisine bak Yunus, kaleye gir. <coughs> Mini plugin olarak girme ona sakın. Plugin ne biliyor musun Yunus sen? Ne? Pardon la, plugin değildi. <laughs> Neydi lan onun adı? Ha mini şeyle pek de gitme sakın. Mini hardcore'la gitme.
Hı.
Çünkü mini paketler olur da hemen bitirirler yani ondan sonra. Çünkü bazı Hexxit çekenler var. Onlar da mini seri olarak devam ediyor.
Creative'a da giremiyor. Yazıyorum yazıyorum olmuyor.
Kim bunlar?
Ve bir tane eşyam boşu boşuna sayılmamış.
Mesaj geldi. Hardcore!
Ya bir şey
Kaç dakika oldu lan bu arada video? 18 dakika olmuşsunuz. Bitirelim mi videoyu?
Yok ya.
Kaç dakika olsun oğlum, HD'leyeceğim bu videoyu da.
70.
Oha!
Olur değil mi arkadaşlar? Olur. Tamam.
Olmaz arkadaşlar, olmaz. Oğlum biliyorsunuz neyle. Arkadaşlar biliyorsunuz ki videolarımdan neredeyse hepsini HD olarak yapmaya çalışıyorum. Nedeni ise daha güzel oluyor. Ve
HD'yi boş ver.
HD'yi boş ver diyor. Düşman.
Kim düşman ben? Ha? Ya,
Yok canım. <laughs> Yunus'tan düşman mı olur yani?
ayıp ayıp. Ayıp.
Ağla bir de Yunus. Oğlum bir ağlasana bir doğru ya.
<laughs> Benim ağlamam bu şekilde, evet.
<laughs> Ne biçim ses lan o? Sanki çocuk bağırıyormuş gibi hissi veriyor yani. Dünyayı kurtaracağım.
Yayılmış gibi de Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar şurada bir videoyu durduruyoruz. Birazdan geleceğiz. Değil mi Yunus?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Hiç gelmeyelim daha iyi değil mi Yunus yani? Sonra serisi bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla
Allah cezanı verir Allah. <laughs> Yok oğlum ya, bitirme daha.
Daha bitireceğim ya.
O zaman video dışında bitirdik bunları.
Yo.
O zaman devam.
Bana ne? Ama bir dahaki videoya da gireceğiz ya. <laughs>
Tamam bak.
Onları da sen yapacaksın ha. Ben yapmayacağım. Arkadaşlar şurada bir videoyu durdururuz, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve tamamdır. Yani buraların hepsini topladık yine de. İyi topladık, hoş topladık. Lan!
Mete şu ortada Creeper doğuruyor. Doğuruyor, doğuruyor, evet doğuruyor. Anam! Okçu skeleton var. Ne yapacağım ben?
Okçu skeleton kim lan?
Bir de üstü iyilik.
Lan vuramıyorum. Oğlum tamam, zorla kapatıyorum artık Yunus.
Dur dur kapama.
Vuramadı terbiyesiz.
Oğlum ben de sonradan gidiyor. Aa, Creeper öldü lan.
Tamam artık zorla kapatıyorum Yunus.
Yok ya. Gel.
Evet Yunus, artık burada videomuzu sonlandıralım mı?
Yo!
Allah <laughs> korktum lan.
Mete ben bir bizim Mete ben bir bizim dünyaya gidip geliyorum.
Yunus bak bayağı bir topladık bak. Hı. Niye?
Videoyu bu kapat, sen de ben de geleceğim.
Tamam durdum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve Yunus'u gördüğünüz gibi burada çalışırken buluyoruz. Çalışma masasında çalışıyor şu an çocuk.
Niye yalan söylüyorum? Çalışıyorum evet. Yalan. <gasps> Şeref! Ölürsem kafanı kırarım.
Zorluk açık değil ki.
Olsun, yine ölürsem yine kafanı kırarım.
<laughs> Yunus küfür etti. <laughs> Yunus senin yüzünden video ama YouTube videomuzu engelleyecek ha.
Sen ne mal mal konuşuyorsun lan, anlamadım.
Oğlum bak YouTube şey artı 18 falan verebiliyor yani böyle videolara.
He he, tamam konuşma.
Verdiği oldu bak.
Tamam konuşma.
YouTuber'larda görün. Neyse arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için.
Yok.
Daha fazla Survival serisi istiyorsanız videolar atmayı, kanala abone olmayı, videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Görüşmeyelim. Kapatırsan kafanı gözünü.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
La kapama lan.
Hoşçakalın.